Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. PUBG'nin yeni bir bölümüne daha karşınızdayız. Bugün ekiple birlikte her zamanki gibi yine militariye iniyoruz. Biliyorsunuz dostlar, burası bizim mekan. Bakalım aşağıda bizi neler bekliyor, çok kill alabilecek miyiz? Bu arada dostlarım, videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler.
Onlar orta C'yi alacak galiba.
Tamam, en sonunda biz alalım kardeşim.
Aynen.
Aşağı atlayalım mümkünse. Aşağıda bot mu var? Aşağı, adam atladı.
Lan bot
Kanka dur, bilgisayar dondu ya.
Oğlum bot geberdi.
Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah ya.
Lan oğlum ne oldu lan?
Bilgisayar dondu. Ananı avradını.
Ben dışarı çıkıyorum.
Ne oldu lan?
Mami geleceğim mi?
Şu botu vurmam lazım, sizi vuruyor. Nerede o? Ha burada. Tamam.
Sinirden yemin ederim bir şeyleri kıracağım ya. Oğlum aşağı atlıyorum, pencereden içeri giremiyorum ya.
Beni de dışarı attı iki kere.
Mami şu botu vur hemen. Kalk botu vur. Tamam tamam git.
Şeyi kaldılar.
Yahya'ya git. Ana çıldıracağım ya. Mami bir tane daha bot geldi. Şu arkadaşlarını bir sal artık ya.
Help!
Dur şu yeri bir değiştireceğim.
Help!
Oy.
Kafamı bir daha çıkar.
Düşmedi aslan parçası, bayağı yedi de.
Şurada var.
Enemies ahead!
Yat lan aşağı. Kanka raşla. Raşla oraya. Raşla oraya. Benimle gel.
Koş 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 koş. Adamları kaldırıyor, koş.
Güzel.
Hainler sizi.
Arkadan da sıkıyorlardı şeyden. Bu gözetleme kulesi tarafından.
Şurada bir yerde de var.
Marked a location.
Oğlum 16 tane mermim var lan.
Kanka ne istiyorsanız gelin buraya bakın hemen.
Aha oraya gelmeye çalışacağım da nasıl geleceğim? 16 tane mermim var.
Bot mu lan bu?
Ya
Bitirme, bitirme. Sövmeyeceğim.
Senin nerede bir Helal. Tam beni de bir.
var mı başka?
Kanka niye böyle önden kaptırıp gidiyorsunuz? Siz gözetleme demediniz mi abi? Gözetleme şu arka taraf olmuyor mu?
Enemies ahead!
Kim dedi?
Güzel. Diyordum araba.
Aha.
Aha.
Hadi bakayım.
Garibim kaçamadı da lan.
Adamları gelecek. Tavala tavala.
Hava yok ki.
Bu adam nasıl ışınlanıyor öyle? Kanka susturucu varsa bana da verin lan.
Bir tane var.
M249 buldum ya lan.
Arkanda.
Kanka yakıt bidonunu alayım.
Al.
İki tane var lan yakıt bidonu. Şu an çok açıktayız ha, farkındasınız değil mi?
Bot olabilir yakında.
Aa önümüzde adamlar. Önümüzde önümüzde. Lan sıksanıza şuna.
Kuleden sıkıyor.
Bir dakika gördüm.
Öyle oğlum ya.
Arabayla bas. Bas arabayla. Arabayla bas. Arabayla bas. Ha, aşağı mı indiniz? Okey. Bum. Kardeşim bomba sana lazım olur. Güzel. Adam bomba yatıyordu ya. Garibim atamadı. <clears throat> Mami lootlandın mı Mami?
Yakıt bidonu buldum lan sana.
Al kanka.
Aldım.
Hayret çantanda yer varmış lan.
Aa burada araba da var.
Arabadan bir çıkalım kanka da patlar matlar da uğraşmayalım.
Hayırlı abi hayırlı.
Aa şurada var la.
Nerede?
Aa adamlar burada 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 içeride.
Marked a location.
Ha gördüm. Gördüm. Kim sıktı? Karla.
Adamlar içeride içeride. İçerideki sıktı.
Tane yedi. Tamam bekle şu ayrı durun red zone'dan.
Rush yapmayak mı oraya?
Bekle kanka. Bir baygın yapıp rushlayacağız.
Abi nasıl vuruyorsun ya? Nasıl vuruyorsun ya?
Tam da ben baydıydım la adamı.
Kaldır kanka.
Adama ben iyi sıktım kafadan.
Ben de sıktım da gitmedi. Ne alaka? Demeç yemedi.
Bayıldım adam.
He adam bayıldı.
Oğlum inşallah üstümüze düşmez şu red zone ya. Ya he sağlık çantası vereyim direkt fulle canına.
Var var.
Ha tamam. Kanka şimdi kaç kişi olduğunu bilmiyoruz onların.
2.
Emin misin abi? Sonra rushlayıp.
Gözüken 2.
Hadi lan göster lan.
O bomba var ama.
Kanki
Marked a location.
Orada aynen. Şu pencereye geçecek herhalde.
şurada bak. Bir tanesi dikizliyor
Enemies ahead.
Biri orada, biri de.
da. Kanka bin. Araba bin. Araç bin. Araç bin. Araç bin. Araç bin. <clears throat> Direkt tarayın pencereyi.
Sür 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 sür. Yukarıya molotof attım.
Allah.
Dedim kendime attım gene.
Uy. Çok güzel.
Helal. Ya <laughs>
Lan Yahya mı düştü? <laughs> Ulan Yahya.
Ne oldu biliyorsunuz mu?
Ha, bir dakika.
Tam molotofu çektim bırakacaktım. Telefonun şarjı bitti. %20 uyarı veriyor ya.
Ulan kanka iki oldu bu, en sonunda molotofla bizi yakacağına az kaldı. <laughs> Lan molotof ben adam attı zannettim ha.
Daha molotof almayacağım ben. Kapatıyorum.
Bir an merdiven attı zannettim var ya.
Ben molotof adamlara attım.
He. Güzel.
Atmaya çalıştım.
<laughs> Ulan oğlum. Uy. Ay Groza varmış. Bir dakika. Kapanış Groza ile yapmamız yok mu peki? Güzel. Hadi gidelim. Kaldı 2. Kanka. Alanı verdim mi bu arada? Gelin abi. Pingim gene artmaya başladı. <clears throat> Şu ileride drop var. Neredesiniz lan? Çıkın lan. Demek ki 2-2 kalmış. Squad duo kalmışlar. Sağdaki evde olabilme ihtimalleri kaç? Bence %100.
Yani olabilir.
Yine de drop'umuza bakalım. AWM mi? Yapma. Oy Yahya bu ne hızlı lan. <laughs> Gel.
<laughs>
<laughs> Bir şey almadım ben kanka.
Bekle.
Abi işte pingimin olmasından dolayı alamıyorum. Bir de mobil daha hızlı tabii.
Ağlayayım.
Kanka biraz uzaktan oynayalım istersen. Biraz AWM'li sık.
Oynayalım ya, fark etmez. Adamları bulursak gideriz.
Rush yapmayalım oğlum hemen. Yani biraz AWM aldığını değsin.
Adem şu söylediğine inandın mı? Rush yapmayalım dediğine.
İnanmadım ama olsun, birazcık sabırlı oynayalım.
İyi tamam.
<laughs>
İnanmış gibi yaptık bakalım.
bence onlar.
Aha, aha.
Hadi sık bakayım Yahya, bıraktım. Nerede lan o?
Neredeler?
Dur bakayım.
M249 var adamda ha.
Kanka bak bir dakika.
8x'te bakıyorum ama göremiyorum adamı. Yere yattı lan.
Bir dakika. He. Ayağının arkasındaymış.
Gördüm. Bir tane yedi.
O zaman ben onu bombayla uçurabilir miyim kardeşim?
<laughs>
Abidi. Uçak sahibi Abidi.
Ulan Abidin. Ulan uçak sonuna kalmışsın kardeşim. Vallahi hiç yakıştıramadım ha. Buraya pusmak nedir ya?
Onda AVM de vardır ha.
Mamiye bak şov yapıyor. Lan neredesin lan?
Yap ha.
Bakmadığımız yer nereye kaldı? Buralan dışı. Kanka alana falan ölme.
Birazdan koşa koşa gelir bir yer.
Ama harbi sağlam pusucusun ha. Yemin ederim var ya bak. Bir saattir sen oynuyoruz kardeşim. 10 dakikada buraya kadar geldik. Bir saattir seni arıyoruz kardeşim bu arada.
Fabrikalarda olabilir mi acaba?
Alan dışı.
Yok be, kim bilir nereye saklandı. Kim bilir hangi evin içine yattı.
Şimdi oyun alanında ölürse var ya ne gülerim ha.
İnşallah ölmez de.
Tava atarız adama.
Tavam da yok lan. Tavayı otomatik almıyor ya. Çok kötü o ya. Kanka neredesin? Kurban olduğum ya. Vallahi şuraya çekeceğim arabayı. Bekleyeceğim en sonunda çıkmasın. Bu ne oğlum ya?
Ah,
O sis sen attın değil mi?
hı hı.
Kanka peki burada olma ihtimali?
Gördün mü? Yatmış oraya.
Yat lan aşağıya. Sabahtan beri arıyoruz.
Kim vurdu lan adamı?
Böyle bir pusucu görmedim ya. Oğlum kaç defadır geçtik buradan. Hiç sıkmıyor, hiç görünmüyor da. O neyin içine yatmış öyle?
Ses de vermedi ki.
O tam neredeydi biliyor musun? Tam şuradaydı.
Zakai.
Ya mouse'la oynuyorum ben.
Beyler elinize sağlık. Ben kaçıyorum.
Neredeydi kanka? Ha, buradaymış.
Ha, tam buradaydı.
Kardeşim eline sağlık Cem de niye çıkıyorsun oğlum?
Gidiyor mu?
Ya arkadaş aradı da oyuna geçeceğiz, diğer oyuna.
He tamam kardeşim.
Tamam.
Görüşürüz kardeşim, Allah'a emanet.
Haydi Allah.
15, 23, 25 toplamda 27 kill almışız abi. Bayağı da iyiymiş. 27 kill ile win'i aldık. Sondaki adam bayağı uğraştırdı bizi ya. Vallahi var ya. İyi saklamıştı. Harbi sağlam pusucuymuşsun kardeşim. Hakkını verdin. <laughs> Neyse like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım.